Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Biliyorum ya bugünkü videoda ya da cuma günkü videoda, hatta belki de iki videoda birden size bir müjdem vardı ama bu iki partı birleştirmeye karar verdim ve cuma günü yapacağım. İnanın değecek buna ve daha temiz, daha düzgün bir içerik olmuş olacak. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün altımızda 2004 model Subaru Impreza wrx sti var. Bundan bir kar oyuncağı yapacağız. Biliyorsunuz kar oyuncakları dendiği zaman, daha doğrusu karda eğlencelik arabalar dendiği zaman genelde insanların aklına ya Subaru Impreza'lar gelir ya da Mitsubishi Evo'lar gelir. Şimdi biz de bu 2004 model canavarı tabii ki de Boxer motorunu bozmadan değişik bir kar canavarı haline getirmeye başlayacağız. Hadi bakalım başlayalım. Jantlarını biliyorsunuz, bu renk ve bu jantlar zaten Subaru'yla özdeşleşmiş renkler. Jantların renklerini bozmadan daha hafif farklı bir jant taktım. Dediğim gibi herhangi bir çekiş sistemini veya motorunu swaplamayacağız. O yüzden direkt buradan başlıyorum. Şunu bir yükleyelim. Bu sefer rally amortisörleri takacağım arkadaşlar. Daha böyle kara yatkın hale gelsin. Olmadı biraz düşürürüz arabanın yüksekliğini rally amortisörlerini taktıktan sonra ve kar lastikleri takacağım. Bakalım nasıl olacak. Manuel oynayacağız tabii ki de 900 derece her zaman gibi tüm sistemler kapalı. Yükle bakalım, yükle. Bakalım 428 kW. Şu anda 1488 kilo. Hemen hemen 575 beygir falan arkadaşlar. Bence gayet bir kar oyuncağı için yeterli abi. Daha hafifleyecek zaten araba. Evet abi. Rally tipi helezon yayı ve amortisörleri. Karlı zeminlerde biraz yüksek kalalım. Şimdi ne kadar hafifliyoruz? 265 kilo. Güzel. 1200 kilonun altına düştük. Yol tutuş nasıl olacak onu da çok merak ediyorum. Altımızda bir Subaru var sonuçta. Hayal kırıklığına uğratmaz diye umuyorum. Şimdi dediğim gibi abi. Buna kar lastiği takacağız. Evet, yarış lastiği daha güzel yol tutuş ve kalkış frenlemede ama kar lastiği takacağım buna. Şimdi ön lastik tabanında, arka lastik tabanında 265 yapıyorum. Jantların büyüklüğüyle daha oynamıyorum abi. Gereksiz çünkü. Karda kullanacağımız için gereksiz. Jantları ayarlamıştım dediğim gibi. Offset verip dışarı çıkartalım tabii ki de. Camları karartmadım. Bu sefer gerek yok. Her seferinde karartmamıza gerek yok yani. Şimdi daha önceden ben tamponlara baktım. Çok zaman kaybetmemek için burada size göstereyim. Ama Charge isimli olanı konuşamadım. Charge isimli olanı beğendim arkadaşlar.
Burayı bozmuyorum tabii ki de. Kendi kanadı zaten şahsına münasır. Arkadaşlar buradaki hem charge'ı hem de SYMS'yi açıkçası beğenemedim. O yüzden bunu orijinal tutacağım. Çünkü bu tamponda sanki altına ekleme yapmışsın gibi çirkin duruyor. Dandik duruyor yani bence. Böyle daha iyi, stok kalsın. Yan marşpiyerleri de bu hoşuma gitti arkadaşlar. Bunu yapacağım. Bunları da bir yandan yapmak istiyorum. Çünkü arabayı bir miktar daha hafifletmiş oluyoruz. Yani mesela çok saçma ama bakın burada ön kaputtaki havalandırmanın yanına sadece tepeye de roof scoop ekliyor. Konuşamadım gene. Ona rağmen araba 3 kilo hafifliyor. O yüzden her türlü bunu yapacağız. İşlem bu kadar arkadaşlar. Kur bakalım. Güzel. Nereden baksan 300 kiloya yakın hafifledi araba. İki katından daha fazla gücü ulaştı. 575 beygir. Bence temiz abi. Temiz. Şimdi hemen yola çıkmadan şu ayarlamaya bir girelim. Çok az, çok fazla değil arkadaşlar. Helezon yaylarını sürüş yüksekliğini yani 19.2 kafi. Çok abartmadan. Evet, ben hazırım. Artık yola çıkabiliriz. Hava da ufak ufak aydınlanıyor. Hava aydınlana dursun. Biz şu canavarın etrafında bir küçük tur atalım abi. Çok efsane bir kasa ya. Gerçekten yani bu kasa ve bundan önceki kasalar özellikle ülkemizde çok sevilen kasalar. Bol bol da olan kasalar. Perte çıkan da çok var ama hala var sonuçta. Evet abi. Hadi ufaktan yola çıkalım. Aga, Boxer motoru ya. Çuflamalara bak. Çok özel bir şeysin sen ya. Tatlı bir şey oldu. Of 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 of. Ses çok iyi. Bununla tabii ki de otobana çıkmayacağız arkadaşlar. Sonuçta kar lastiği falan da taktık yani. Biraz daha böyle ara yollarda gitme niyetim var. O yüzden otobana girmeden devam edip bakayım kendime kafamda bir parkur kurdum. Oralarda bir gezinelim. Yalnız çok net çufluyor ya. Güzel oyuncak olacak. Çok iyi ya. Canavar. Impo. Bunlara kısaca impo deniyor arkadaşlar. Bilmiyorsanız. Evet. Otobana girmiyoruz dediğim gibi. İçeriden de çok iyi sesi.
Kar oyuncağı ya. Gerçekten kar oyuncağı yani. Tabii ki oyuncak dememin sebebi böyle oyunda çok paramız var ya, şu an hayal kuruyoruz. Hani çok paramız var, altımızda böyle bir ekstradan bir oyuncağımız var yani, öyle düşün. Hayal gücü işte. Sınır tanımıyor. Şimdi aslında bir dakika. Şeytan dürtüyor ama şeytan çok dürtmesin. Biz buradan sağdan girelim. Abi çok net çuflamıyor mu ama ya? Yürü be Subi be. Subi. Sufi. Ateş ettiriyoruz arabaya. Bildiğin ateş ettiriyoruz. Gel bakalım, seni olman gereken yere de sokacağız, merak etme. Olman gereken yere de sokacağız ama çok hafiften böyle ara ara kendine bırakır gibi hissettiriyor. Hayırlısı olsun artık, ne diyeyim. Gel bakalım. Kırarım. Görelim bakalım hünerlerini. O kadar olacak. Orada çünkü keskin bir şekilde kırmaya kalksam arkadaşlar karların içine girmeden yoldan çıkarız. Aynen böyle.
Yol bitiyor, durmayalım da patlayalım. Ben buradan devam ederim abi. ABS falan her şey kapalı bu arada. Yani frene asıldığımızda kayıyoruz. Bir kar oyuncağı yapıp bu kadar arazinin içerisinde denememiştik abi. Yolu bitirdik. Buradan artık üst tarafa çıkmamız gerekiyor. Oldu mu oğlum bu ya? Geçer miyiz? Kar oyuncağıyla ne yapılır? Karda oynanır. Ya ne güzel çufluyor ama ya. Yapıştır bakalım.
Uç kuşum uç. Güzel bir kar oyuncağı oldu bence. Güzel oldu. Lan oğlum oldu mu ya?
You have arrived at your destination.
Güzel güzel. Lan oğlum ya. Orada bir de yavaşlıyor ya patlatalım diye. Çakal yapay zeka.
In 400 meters, you will arrive at your destination.
Yapıştır. Patlar mıyız? Kaya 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 kaya. Güzel güzel. Seslere bak seslere. Gürül gürül. Evet arkadaşlar, uzun zamandır kar oyuncağı yapmıyorduk. Çünkü kış sezonunda biliyorsunuz şans çarkı çeviriyoruz. Üzerine bir de eleyici oynuyoruz. Böyle şeylere çok fırsat kalmıyordu. Ama cuma gününden sonra sizi de beni de çok farklı sürprizler bekliyor olacak artık arkadaşlar. Kanalın gelişimiyle ilgili bu tarz videoları kaçırmamak için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.